Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni transferimiz Shevchenko, Totti ve Sneijder'le sahaya çıkacağız. İlk gün bir top açılımı yapmıştık, bulamamıştık arkadaşlar. Daha sonrasında ben devam ettim. Ee, direkt maçlara geçtim oyuncuları bulup. Yine Oliver Kahn paketinde Nesta, Oliver Kahn, Roberto Carlos paketinde olduğu gibi o, to-, e, o pakette son sekiz top kala gelmişti. Bu pakette de arkadaşlar maalesef son dokuz top kala üç oyuncuyu ancak bulabildim. Rakip geldi bu arada. Konuşmaya devam edeceğiz. Bu arada bir anteni de kabul etmiş olduk. Ee, çok fazla MyClub parası harcadık arkadaşlar. iki bin yedi yüz on birinci sıradaki bir rakip geldi. Tamamdır. Kadromuzu bu şekilde kurduk arkadaşlar. Hemen form durumumuza bakalım. Gerçekten efsane bir görüntü oldu arkadaşlar. Rakibin kadrosunu da şöyle bir gösterelim. Rakibin kadrosu da bu şekildeymiş. Tamam. Bizim kadromuz da bu şekilde. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Totti ile Shevchenko'yu forvet hattına yerleştirdim arkadaşlar. Maçımıza gidelim bakalım. Ee, Shevchenko için ama değer arkadaşlar. Gerçekten Shevchenko'nun özellikleri muhteşem ötesi. Ee, tabii ki ama, e, bu oyuncuları bulup sizlere göstermek, e, ve performanslarını değerlendiriyorum arkadaşlar. Sizlere gösteriyorum. Ee, top açılımları yaparaktan siz de güzel bir beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah bol bol da tabii ki yorum bekliyorum arkadaşlar. Shevchenko'nun vuruşuyla maçımıza başladık. Haydi bakalım. Neymar. İki oyuncu kaçıyor. Aman dikkat. Offside yok. Trent Alexander-Arnold yine doğru zamanda doğru yerde. Ortaya döndük. Wesley Sneijder. Messi Shevchenko'nun önüne doğru gelmedi. Nesta. Messi. Yaptık verkacı. Shevchenko. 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 Olmadı. Shevchenko. Verkaç çok güzel oturdu bu arada arkadaşlar. Güzel bir korner. Golü neden getirmesin? Yine Totti'ye doğru gitti. Wesley Sneijder'den kötü bir şut geldi. Haydi bakalım. <clears throat> Nesta indirir misin? Ronaldo var orada ya. Ronaldo. Wesley Sneijder ortaya dönmeye çalıştık. Dönemedik. Gerrard. Top bizde kalır mı? Kaldı. İyi değerlendiremedik topu. Mateus. Bravo.
Karşılıklı çok fazla pas hatası oldu bu, bu dakikalarda.
There will be one minute.
Top biz genelde bizde ama yaptık verkajımızı. Shevchenko yine gidiyor. Shevchenko. Shevchenko. Bu sefer Oliver Kahn tutamadı. Verkaç üçüncü verkaçta golü bulduk. İlk verkajda Messi topu atamamıştı. İkinci verkaçta Oliver Kahn izin vermemişti. Üçüncü verkaçta Shevchenko işi bitirdi. altmış altı pas yapmışız. yüzde altmışa otuz küsür topla oynama üstünlüğümüz var.
Is a lost children announcement.
Maç maçı biz domine ediyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Hat kindly make his way.
İkinci yarıya gideceğiz. İkinci yarıda bakalım bizleri neler bekliyor.
Substitution in progress.
Haydi bakalım. Totti'nin pas grafiği de gayet güzel. Sneijder de fena değil. Haaland. Maldini. Maldini al artık, direkten döndü. Pozisyon vermediğimiz rakipten. Ne oluyor lan? Mbappe'ye bak. Bildiğin tekmeledi orada. Sneijder. Lionel Messi. Shevchenko kendini ilk çekti. Shevchenko'ya doğru güzel bir orta geldi ama iyi bir vuruş olmadı. Daha doğrusu önünü de kapattılar Shevchenko'nun. Güzel orta golü getirsin mi? Güzel orta. Shevchenko'ya doğru gelmedi. Wesley Sneijder. Atağımız devam edecek. Maldini, Roberto Carlos. Yaptık verkajı. Kes ortayı Carlos. Shevchenko'ya doğru. Shevchenko. Shevchenko. Güzel bir şut çıkarttı. Yani yüzü neredeyse taş çizgisine dönüktü ama yine güzel bir şut çıkarttı orada Shevchenko. Shevchenko'ya doğru geldi ama önünde bir duvar var adeta. Trent kesti ortasını. Çok güzel bir orta be. Shevchenko takipçiliğini gösterdi. Ama bu golü Trent Alexander-Arnold'un ortasına yazdık. Totti kafayı vurdu, sekti. Shevchenko doğru zamanda doğru yerde iki sıfır yaptı. Shevchenko kendisinin ve takımının. Hoca devam ettirsene. Top bizde ya. Top bizde be. Saçmalık ya. Top bizde, devam ettirmiyor ya.
O. Messi öldü. Şöyle yapalım. Ee, tamam. Değiştirmeye gerek var mı başka? Oyuncuları çıkartmayalım. Wesley Sneijder'ı ofansif orta sahaya aldık. Belki bir şut pozisyonu gelir de bir güzel bir şut deneriz.
Substitution for Turkey, number thirty, Messi.
Trent Alexander-Arnold.
Is number
Sheva indirebilecek mi? Harika indirdi.
Lele.
Sheva gelmedi önüne be. Gelmedi be. Vicdansız gelmedi. Makalele çok güzel. Geçti. Tamam. Mateus. Totti. Totti. Makalele. Totti bir önüme aldı. Totti vurdu. Kaleci Oliver Kahn bugün neler çıkarttı be. Francesco Totti. İtalyan yıldız. Roma'nın büyük kaptanı Francesco Totti. İyi orta.
There will
Maldini'ye doğru. Makalele ne yapıyorsun ya? Boşa salladım Makalele. Aha. Totti. Lan kalksana, doğrulana kadar var ya. Mateus. Makalele. Sneijder. Abi neler oluyor? Karambole bakar mısın? Karambole bakar mısın derken maç bitti. Shevchenko'nun iki golüyle galip geldik. İyi oynadık bence. yüz otuz üç pas, yüz beş başarılı pas. yüzde altmış altı. Shevchenko maçın yıldızı. Totti iki, Oliver Kahn ne alaka lan? Adam bir kere gelemedi ki. Rakip bulundu. İleri dedik. Haydi bakalım. İkinci klasmandan bir rakip geldi. Galatasaraylı bir kardeşimiz. Hemen form grafiğimize bir bakalım. Tamam. Oyuncu değişikliği yapmayacağım. Rakibin kadrosuna bir bakalım. Rakibin kadrosu da bu şekildeymiş. Yani. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Lautaro Martinez'in vuruşuyla maça başladık. Haydi bakalım. Başarılar, her iki takıma da başarılar diliyoruz. Çok güzel pas be. Oliver Kahn. Çok güzel pastı. Tehlike oluşturdu kalemizde. Bruno Fernandes. Kesti ortayı. Bir kafa Kimpembe'den ama iyi bir kafa olmadı. Sheva'ya doğru. Shevchenko'ya doğru. Bizde kalır.
Hadi oğlum. Oha ya. Orada nasıl bir frikik var be. Tehlikeli bir nokta. Gerçi biraz mesafe uzak ama uzak ama <clears throat> Messi! Çok iyi vurdu lan. Çok iyi vurdu bence. Oo, az farkla yani yalamış geçmiş arkadaşlar. Totti, Iniesta, bir ver kaç. Çok güzel düşündük ama olmadı. Bravo. Çok güzel. Sneijder. Shevchenko vurdu. Olmadı. Çok güzel bir atak. Golle sonuçlansa muhteşem olurdu. Olmadı. Olmadı olmadı. Kaleci çıkarttı. Sheva. Totti. Shevchenko'ya doğru. Shevchenko. Çok iyi vurdu. Uzak köşeye. Shevchenko harika bir bitiricilik. Gerçekten direğe, iç direğe vurdurmuş. O şekilde bir gol oldu. Shevchenko kırkıncı dakikada güzel bir gol. Bitiriciliği çok klas bu adamın ya. Totti. Shevchenko'ya bir dış plasemiz var mı? Shevchenko. Harika klas bir gol attı. Biraz önce, yani saniyeler önce klasından bahsederken gerçekten dokunuşları çok klas. Dış plase vardı zaten. Becerilerine bakmıştım. Dış plase var mı yok mu diye. Harika bir dış plase golü izlemiş olduk. Francesco Totti'ye gelmedi. iki sıfır. Shevchenko'nun iki muhteşem golüyle üç kere kaleyi yoklamışız zaten. Üçü de Shevchenko'dan geldi. Birini kafayla vurdu. Kaleci çıkarttı. Diğer ikisinde zaten kaleyi buldu.
Information
İkisi de gol oldu. Shevchenko'dan klasına yakışır bir gol, goller. İkinci yarıya gidiyoruz.
Substitution for Galatasaray, number eleven,
Shevchenko'nun vuruşuyla başladık.
number four,
Bir santra bug'ımız var mı? Shevchenko.
seven,
Shevchenko kaleci açılmıştı.
number Bruno Fernandes.
Keşke aşırtma deneseydim.
Number
Dönebilecek miyiz? Dönemedik. Döndürmediler.
coming on the field, number number forty-two, number nine,
Bravo Mateus. Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander Nuno Mendes.
number twenty, Griezmann.
Adım attırmadı.
Griezmann. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann koptu gidiyor. Dembele kesti ortasını. Musiala, o kadar kötü bir vuruş ki. Musiala, bu orta saha oyuncuları neden kafa kafasız olur böyle ya? Sheva indirdi. Harikasın. Kendine gelemedi ama. Iniesta bir daha, bir daha, bir daha olmadı. Çok kötü, basit top kaybettik. Gakpo. O top oraya nasıl gitti ya? Messi çok ağır kalıyorsun be koçum. Bir pas atacaksın altı üstü be. Sheva'ya doğru. Bir daha Sheva. Harikasın. Harika bir pas. Sheva, Totti, çık rovaşataya, direkten döndü. Francesco Totti. Wesley Sneijder, ne yapıyorsun Sneijder? Ne yapacağız? Mateus. Messi. Sheva yaptık verkacı. Sheva geçmedi. Nuno Mendes. Nuno Mendes ayak koydu. Bugün çok gol pozisyonuna engel oldu Nuno Mendes. Top çok sıkıştı. Oyunun biraz açılması lazım. Offside yok. Dembele. Dembele. İyi bir vuruş yapamadı Dembele. Ters ayak aslında ee, zayıf ayak yeteneği iyi Dembele'nin. Plase vurulabilirdi. Denenebilirdi yani. Sheva indirebilecek misin? Çok güzel Trent. Ah be, o nasıl bir kontrol ya? Oyun da saçmalamaya başladı. Çok fazla pas yapınca oyun bir saçmalıyor arkadaşlar. Roberto Carlos ya. Kırmızı çizgimiz ya. Orta oynaya. Oyna ortaya. Tamam.
There will be one minute added time.
Çok güzel. Çok güzel. Ah be, atağımız başlıyordu. iki sıfır kazandık Shevchenko'nun iki klas golüyle. Şöyle bir bakalım. doksan altı pas. Topa sahip olma rakip takımın daha iyi şu anda gözüküyor.
Memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
Yani pas olarak, pas başarısı olaraktan biz bayağı öndeyiz. Ortalar, kurtarışlar.
Evet arkadaşlar, Shevchenko'yu şöyle kısaca bir değerlendirecek olursak ee, yedi nokta beş puan almış arkadaşlar. Şeyine bir bakayım dedim. Ee, kaç puan aldı diye. Tamam, Shevchenko maçın yıldızı olmuş. Totti ikinci. Roberto Carlos üçüncü sırada. Wesley Sneijder de beşinci sırada yer almış. Yani Shevchenko'yu şöyle kısaca bir değerlendirecek olursak arkadaşlar, oyuna renk kattı. Gerçekten özellikleri de harika duruyor. Değerlendirecek olursak e, performansını değerlendirdik. Aralara çok iyi kaçıyor. İyi de ayağı var. Pozisyonu çok e, güzel pozisyon oluyor. Vuruşları da, son vuruşları da gerçekten çok klas. Beğendim. E, performansını sizlere göstermiş. Shevchenko'yu sizlere izletmiş olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.